Merhaba arkadaşlar, ben Meltem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıkta okumuş olduğunuz üzere makyaj koleksiyonumu çekmek istiyorum arkadaşlar. Senenin sonuna geldik ve bu senenin içinde neler aldığım, makyaj masam nasıl değişti, nasıl bir düzen içinde olduğunu size göstermek istiyorum. Çünkü YouTube'da en çok bu videoları izlemeyi çok seviyorum. Sizin de sevdiğinizi bildiğim için bu videoyu çekmek istedim arkadaşlar. Umarım zevkli bir video olur. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı, bildirimleri açmayı, güzel yorumları yazmayı unutmayın diyerek videoma geçmek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, makyaj masamın hali böyle şu an. Çünkü bir video çektim ve o videoyu da hala görmediyseniz biraz önceki göz makyajımı aşağı açıklama kutusuna koyacağım. Öncelikle bu düzenin üstlerindekileri, masamın üzerindekileri hepsini bir alalım. Birlikte bunu hızlandırmış bir şekilde yapacağım arkadaşlar ve sonra daha detayına ineceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar hepsini buradan indirdim. Buraya bıraktım çünkü burada görmüş olduğunuz üzere ışıklandırmam var. Ve hepsinin önce bir tozunu alayım. Masanın üzerinin tozunu alayım. Sonra yine geliyorum arkadaşlar. Buranın tozunu aldım. Direkt yukarı bir kaydıralım. Birazcık daha arkaya gideyim. Burada Ikea'dan almış olduğum böyle normalde resimleri koyduğumuz bir şey var. Ben buraya far paletlerimi koyuyorum. Çünkü ben far paleti aşığım arkadaşlar. Umarım yakından görebiliyorsunuzdur. Şimdi birazcık yakına gidip size tek tek göstermek istiyorum arkadaşlar. Burada çok severek kullandığım ürünler var. Şöyle bir koyayım, bir sabitleyeyim. Umarım yapabilirim arkadaşlar. Şöyle. Bu yukarıda görmüş olduğunuz üzere en üstte şurada Jeffree Star'ın bütün far paletleri var. Jeffree Star'ı çok seviyorum arkadaşlar. Onlarla da ilgili makyajlar çektim. Aşağıda açıklamada bulabilirsiniz arkadaşlar. Direkt bu aşağıda şu tarafta arkadaşlar Huda Beauty'nin aydınlatıcı paletleri var. Burada Jeffree Star'ın diğer far paletleri var. Norvina'yla çıkarmış olduğu Anastasia Beverly Hills'in far paletleri var. Aydınlatıcı Anastasia Beverly Hills'in paletleri var. Becca'nın bir far paleti var. Direkt yakına girmek istiyorum. <laughs> Umarım olur arkadaşlar. Burada Pat McGrath'ın yeni olan paletleri var bende. Urban Decay'in far paletleri var. Ya daha detaylı bir video istiyorsanız aşağı yorumlara yazarsanız daha detaylı da bir video çekebilirim. Direkt bu aşağı kaydırdım da. Too Faced'in bütün far paletleri var. Geçen sene yılbaşında çıkarmış olduğu koleksiyonundan. Burada bir Tarte'ın var. Sonra burada diğer bütün Huda Beauty'nin bende mevcut olan far paletleri var. Küçükleri var, büyükleri var. Ve burada da çok severek kullandığım Nude'ları var. Şimdi yeni çıkan bir far palet. Onu da ısmarladım. Onun da videosunu en yakın zamanda çekeceğim. Diğer burada da zaten Dominique Cosmetics'in far paletleri var. Çok severek kullanıyorum. Ve bir rengini göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu Latte 2 paletler çok başarılı ve çok güzel renkleri var. Bunlar işte masamın üstündeki olan far paletlerim. Şimdi bu diğerlerin hepsini yerleştirip geliyorum tekrar. Bu şimdi yerleştirmiş hali. Şimdi birazcık daha yakına gelmek istiyorum. Size göstereyim. Bu taraftan başlamak istiyorum. Buraya telefonumu takıyorum video çekersem. Huda Beauty'nin likit aydınlatıcısı var. Too Faced'in bütün serisi var. Burada Catrice'in var. Essence'in var. Uygun fiyatlı olan ürünler de var. Burada tekrar Essence'in var. Catrice'in var. Becca'nın çok severek kullandığım küçük ama tatlı mı tatlı böyle minnacık aynası olan bir aydınlatıcısı var. Ve gerçekten bu boyu gayet yetiyor. Burada komple NYX'in, Türkiye'de NYX deniliyor galiba, likit rujları var. Çok severek kullanıyorum. Burada tüm rimellerim var. Burada da günlük kullandığım kışa uygun böyle bordo, kırmızı yakın böyle göz kalemlerim var. Arkada da yazın kullandığım ürünler var. Yani Makeup Revolution'ın sabitleyicileri var. Yazın kullandığım fondötenim var ve L'Oreal'ın böyle nemlendiricisi var. Onları çok sık kullanmadığım için genelde arkada bırakıyorum. Burada günlük kullandığım MAC rujlarım var. Hepsi de mat ve nude renkli olanlar. 3 tane likit MAC'in rujları var. Onlar da böyle günlük kullanabileceğim tonlarda. 3 tane de Huda Beauty'nin rujları var. Böyle daha detaylı ruj videoları isterseniz aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Direkt zaten böyle kaydırırız. Yine burada ışıklandırmam var. Onu şimdi çevirdim. Burada yine rujlarımın olduğu galiba 200'e ya da belki de 250'ye yakın rujlarım var. Uygun fiyatlar var. Bu yanını çevirdiğinde yine MAC rujlarım var. NYX'in rujları var. Şimdi de burayı göstermek istiyorum. Burada tüketmek istediğim <laughs> ürünler var. NYX'in böyle aydınlatıcı paletini ve burada Essence'in aldığını, burada Maybelline'in City Bronzer'sını, burada yine Essence'in günlük kullandığım ürünler var. Bunları gerçekten tüketmek istiyorum ve <laughs> bitirmek istiyorum. Bunun içinde komple böyle likit Farlarım var. Tekrar böyle birazcık yakından göstereyim. Huda Beauty'nin var. BH Cosmetics'in var. Trend Up'ın var. NYX'in var. Adeco'nun var. Çok başarılı ve çok severek kullanıyorum. Bu bir alt rafta böyle simlerim var. Böyle özel günlerde kullandığım böyle. Kızım da çok severek kullanıyor. Yani daha doğrusu ben onun saçına yapıyorum böyle örgü yaparsam. Bunu kapatmak da bir zulüm. Aşağısına direkt böyle kalemlerim var. Böyle renkli renkli. Türkiye'den almıştım. Çok severek kullanıyorum. Hala da bozulmadı. Kaç sene geçti üstünden. Burada bütün böyle concealer'larım, ten rengi kalemlerim var. Çok severek kullandığım bir ürün Tarte Shape. Bunu da bitirmeye çalışıyorum. Umarım bu sene biter. Direkt yanda renkli eyelinerlarım var. Böyle keçeli kalemle ya da böyle kutuda olan renkli renkli böyle. Böyle fırçalarım var. Çünkü toz olmasını çok istemiyorum. Evet, bu yukarıda günlük kullandığım yüz fırçalarım var ama onları çok kullanmıyorum ve yerde bulamadım açıkçası böyle ince çekmecelerin içinde. Burada da komple böyle göz kalemlerim var. Kaş ürünlerim var. Makasım var. Cımbızım var. Severek kullandığım burada mesela Kiko'nunkini de bitirmeye çalışıyorum. Kaş ürünü var böyle. Şöyle küçük minnak böyle cam kavanoz var. Onun içinde de Fenty'nin likit ruju ve lip gloss'u var. Bir tane de BH Cosmetics'in var. Hem güzel duruyor hem de severek kullandığım bir. Gül suyu var. Max Fix Plus'ı var. Ve Milk'in böyle nemlendiricisi var. Fırça temizleyicim var ve ben fondöten kullanmıyorum arkadaşlar. Sırf videolar için kullanıyorum. Yanağımdaki birazcık kızarıkları kapatmak için. Onda da gerçekten bunların ikisini kullanıyorum. Bir tane Essence'im var, bir tane de Catrice'im var. Ve bunları da gerçekten kremlerle birazcık böyle daha çok inceltmeye çalışıyorum. Çünkü böyle kalıp gibi böyle şeyleri sevmiyorum yüzümde. Burada yine dudak kalemlerim var. Hem kalın hem inceleri. Uygun fiyatlı, pahalı olanları. Burada komple nude olanlar var. Ve bunun içinde de böyle daha çok pembe, mor, kırmızıya yakın değişik değişik böyle. Şimdi de şu aşağıya göstermek istiyorum arkadaşlar. Burada sizin için, videolarım için çektiğim ürünlerim var. Yani test edeceğim far paletleri var. Ve yakında bu Makeup Revolution'ın Cannabis paletinden bir göz makyajı çıkaracağım arkadaşlar. Oh, çok severek kullanıyorum bunu. Çok güzel. Şu simleri yakında bir denemek istiyorum. Gerçekten uygun fiyatlı far paleti. Ve burada yine denediğim, hala da deneyeceğim ürünler var. Yani far paletleri var. Bunun arkasında elden çıkaramadığım Sleek'in paletleri var. Maalesef videosunu çekeyim mi çekmeyeyim mi kararsız kaldım. Çünkü Türkiye'de artık bulunmuyormuş bunlar. Yani ne kadar mantıklı olur bilemiyorum. Ama sizde hala bu farlar varsa yorumlara yazarsanız o zaman bir makyaj çekebilirim. Ve burada da Makeup Obsession'ın böyle küçük far paletleri var. Bununla inceleme videosunu çekmiştim. Aşağı linkine koyacağım.
Uygun fiyatta olan ürünlerim var. Burada misal Elf'in var. Bunun videosunu yakın zamanda çekmek istiyorum. Catrice'in var. Sonra Fenty Beauty'nin banana powder'sı var. Çok sık kullanmadığım Makeup Revolution aydınlatıcısı var. Bunu da çok severek kullanıyorum. O yüzden elimin altında olmasını istiyorum. Burada yine BH Cosmetics'in, ay dilim de dönmüyor. Çok uzun bir <laughs> video olacak o yüzden yeni çıkmıştı bir aydınlatıcısı ve küçük bir far paleti. Bunun da videosunu yapmıştım, incelemiştim arkadaşlar. Aşağı linkini koyacağım. Direkt yana kaydırdığımda burada komple Colourpop'un serisi var bende arkadaşlar. Şöyle hepsini maalesef gösteremiyorum arkadaşlar. Böyle duruyor. Ve bunları bir çıkarayım. Arkadakileri göstereyim. Ben Makeup Revolution'ı çok seviyorum ve çok başarılı buluyorum. Uygun fiyatlı olmasına rağmen bende bütün serisi var ve bunlardan da yaptığım far paletlerinden de bir göz makyajı çıkardığım videoları da aşağı linkini atacağım. Böyle duruyor ve gerçekten çok başarılı ve uygun fiyatlı. Hepsini maalesef açamıyorum, yoksa video baya baya uzun olur. Ambalajları o kadar güzel ki yani hepsi birbirinden özel, güzel ve o yüzden de hep elimin altında olmasını istiyorum. Bundan da bir güzel göz makyajı çıkardım. Aşağı linkini atacağım. Böyle duruyor. Mükemmel. Hepsi birbirinden güzel ve diğer serisi bunlar arkadaşlar. Bunlar da gerçekten çok başarılı ve yeni çıkan bir far paleti bu da. Böyle duruyor. Hepsini size göstermeyi o kadar çok isterdim ki ama video baya baya uzun olacak ve o kadar da izlemek ister misiniz bilmiyorum. Bunların da videolarını istiyorsanız aşağı yorumlara bırakabilirsiniz. Zaten böyle farlarımla ilgili serileri çekip de YouTube'a koymuştum arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Bunları direkt içine yerleştireyim arkadaşlar. Direkt şuraya geçelim. Ve benim için düzen çok önemli. O yüzden de birazcık dikkat ediyorum. Burada yeni çıkan Too Faced'in far paleti var. Bunun videosunu yakında çekeceğim. Umarım sizin için de keyifli bir video olur. Burada yeni çıkan küçük bir far paleti var Too Faced'in. Böyle duruyor renkleri. Ve burada da komple serisi var. Şimdi tek tek göstereyim bilmiyorum ama çok severek kullandığım ürünleri göstermek istiyorum. Bu işte böyle ambalajlı olanı. Gerçekten de kokuları muhteşem Too Faced'in paletlerin. Hala koklamadıysanız koklayın derim. Çok başarılı ve bu da böyle nude bir renginde far paleti arıyorsanız bunu gerçekten tavsiye edebilirim. Çok severek kullandığım Too Faced'in diğer far paleti bu peach olanı. Kullanılmış hali zaten belli. Ve böyle daha çok simli bir şey arıyorsanız Too Faced'ten buna da bakmanızı tavsiye ederim. Burada da diğer farları var. Far paletleri var. Hiç dilim dönmüyor. Çok sıcak oldu burası. <laughs> Bu da geçen senenin çıkarmış olduğu far paletleri. Şöyle duruyor.
Gönül ister ki hepsini göstermek ama dediğim gibi video çok uzun olur ve bunları ben tekrar yerleştireyim arkadaşlar. Ve bu tarafa da komple Anastasia Beverly Hills'in far paletleri var. Ve çok severek kullandığım bir far paleti bu Embrace paleti. Evet, maalesef baya baya tozutuyor. O yüzden de çok elime almıyorum eskisi kadar. Çünkü şimdi daha farklı far paletleriyle tanıştım. Daha severek kullandığım diğer far paletlerini kullanıyorum. Bu da çok günlük veya gelin makyajlarına kullanabileceğiniz bir far paleti. Soft Glam çok galiba herkeste olan bir ürün. <laughs> Modern Renaissance'la ilgili bir inceleme videosu çektim arkadaşlar. Onu da aşağı linkini bırakacağım. Renkleri böyle muhteşem bir far paleti. Kuru yapıda farları seviyorsanız, dediğim gibi hepsini size gösteremiyorum ama severek kullandıklarımı göstermek istiyorum. Bu da Jackie Aina'nın çıkarmış olduğu bir far paleti. Çok severek kullandığım diğer paleti de Prism. Biliyorum baya baya çok var. Belki de 200, belki de 250'ye yakın far paletim var. Ben çok seviyorum arkadaşlar. O yüzden severek de hepsini kullanıyorum. Evet, bitirmek imkansız ama bunu böyle hobi olarak gördüğüm için ve eşimin de <laughs> bir sorunu olmadığı için lütfen kötü yorumlar yazmayın. Neden bu kadar çok var diye veya dislike atmayın lütfen. Bu benim severek yaptığım bir şey. Ben buradan para kazanmıyorum arkadaşlar. Sevdiğim şeyleri göstermek istiyorum. Şimdi gelelim diğer çekmeceme arkadaşlar. Bu makyaj masamın haliydi, düzeniydi. Burası da Ikea'dan almış olduğum böyle Alex diye geçen bir üzerine sevdiğim bütün Natasha Denona'nın paletleri var. Evet, koleksiyon <laughs> denir. O kadar çok var. Ve en çok sevdiğim marka hangisi diye sorarsanız gerçekten Natasha Denona derim. Evet, diğer şeylerimi göstermek istiyorum. Bu ilk çekmecelerde böyle tırnak ürünlerim var. Onun da videosunu bundan sonra zaten paylaşacağım. O yüzden buraları göstermek istemiyorum. Bu çekmeceden başlamak. Burada komple tekli farlarım var. Evet, maalesef kullanmıyorum daha. Neden diye sorarsanız o eskidenmiş böyle tekli farları kullanmak. Ama elimden de çıkaramıyorum. Ama en yakın zamanda çıkarmam gerekiyor. Çünkü yazık burada durup da eskimesinden. Ve çok severek kullandığım böyle MAC'leri göstermek istiyorum. Çok başarılı bunlar. Ama fiyatı gerçekten çok pahalı olduğu için sırf 4 tane alabilmiştim. İlk zamanlarda renkleri böyle duruyor. NYX'in çok var ve çok severek eskiden <laughs> kullandığım, yani 2 sene öncesiye kadar far paleti almıyordum arkadaşlar. Hep böyle teklilerden sürüp geçiniyordum. Daha çok rujlara odaklanmıştım. Bu sene ve geçen sene de ilgiyi daha çok böyle farlara <laughs> yönlendirdim. Burada mesela küçük böyle far paleti var.
2 sene önce bunu hep kullanırdım. Yani yıllardır kullandığım tek şey Flormar'ın böyle dörtlü far paletiydi. Bunu da çekmecede arkadaşlar aydınlatıcılarım var, allıklarım var, bronzerlarım var, kontürlerim var. Böyle karışık, hepsinden uygun fiyatlı, pahalı olan şeyler. Çok kullanmadığım, elimin altında hep istemediğim ürünler var. Çok severek kullandığım burada misal MAC'in aydınlatıcı var. Böyle rengini göstermek istiyorum. Böyle mavi mor yansımalı. Çok Makeup Revolution'ın ürünleri var. Yazın çok kullandığım Flormar'ın böyle simli böyle body shimmer şeyi var. Çok severek kullanıyorum. Ve burada yine böyle bronzerlarım var. Trend Up'ın. MAC'in yine bir ürünü var. Böyle aydınlatıcısı var. Flormar'ın allığı var. Çok allık kullanmadığım için çok ürünüm yok. Yani böyle ten ürünleri falan çok kullanmadığım için burada yine kaş ürünlerim var. Burada kontür ürünlerim var Sephora'nın. Yazın böyle krem yapıları daha çok kullanıyorum. Burada Sleek'in yine böyle aydınlatıcısı var. Maalesef kullanmıyorum daha. Bunları da en yakın zamanda elden çıkarmam gerekiyor. Yazık böyle burada durması başka birisini belki daha çok mutlu eder. Direkt aşağı kaydırdığım bütün diğer rujlarım var. Makyaj masama sığmayan rujlarım var daha doğrusu. Birazcık burası da dağılmış. Oğlum sağ olsun çekmeceleri açmayı öğrendiği için hepsini açıyor. Ve burada işte MAC'in böyle daha çok cırtlak renkleri var. Günlük kullanmadığım renkleri var. Böyle mavi, mor böyle. Sleek'im var, NYX'im var. Karışık. NYX'in yine böyle soft şeyleri. Soft matte lip cream'leri var. Bir alt çekmeceye inersek, evet, bitmeyen far paletlerim var. Ve bunları da birazcık daha yakından göstermek istiyorum. Burada uygun fiyatlı yine far paletlerim var. BH Cosmetics'in var. Çok severek kullandığım böyle günlük. Burada yeni çıkarmış olduğu Essence'ın böyle far paletleri var. Türkiye'ye geldi mi bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız bunun da bir videosunu çekebilirim. Böyle duruyor. Muhteşem ve gerçekten çok uygun fiyatlı. Severek kullandığım Zoeva'nın paletleri var. Evet. Yine burada I Heart Revolution'ın böyle Too Faced'e muadil görünen böyle ambalajlı paletleri var. Essence'in var. Gerçekten bunu çok severek kullanmıştım arkadaşlar. Bunu da bir videosunu çektim. Aşağı açıklama kutusuna koyacağım. Ve burada da yine BH Cosmetics'in böyle farları var. Bu benim şimdi farlarımın olduğu taraftı. Bunun aşağısına da böyle. Ve arkadaşlar bu benim makyaj koleksiyonumdu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı, bildirimleri açmayı, güzel yorumları bırakmayı unutmayın diyerek hoşça kalın diyorum arkadaşlar.